Selamlar, merhabalar sevgili kardeşlerim. Sizinle birlikte yine çok güzel bir soru çözeceğiz. Kimyasal tepkimelerde hızla alakalı üçdörtbeş All Star'da bomba sorulardan biri. O zaman ne yapalım? Vakit kaybetmeyelim. Hadi gel o zaman soru çözümümüze direkt başlayalım ve bakalım. Sulu ortamdaymış bunlar. İki basamakta gerçekleştirilen bu tepkime ile alakalı diyor. Hız bantısını vermiş. HBrO ara üründür demiş. Buna göre hızlı basamağın denklemi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bir kere mekanizmalı tepkimelerde bir yavaş basamağın vardır. Yani birinden biri yavaş olmak zorunda, öyle düşün. Bir de ne vardır? Hızlı basamak vardır. Biz de net tepkimeyi yazarız değil mi? Şimdi bunları biliyorsak biz şunu da biliriz. Yavaş tepkime bitmeden tepkime bitmeyeceği için hızı belirleyen basamak yavaş basamaktır ve tepkime hız bağıntısı neye göre yazılır? Yavaş adıma göre yazılır. Yavaş adımın girenlerine göre yazacağız biz bunu, tamam mı? O zaman yavaş adımda katsayıları da üste alıyorduk. O zaman burada katsayılar 1'e 1 oluyor. Girenlerde ne var? H2O2 var. Hız bağıntısından buluyorum bunu. Artı bir de HBr var burada değil mi? Harika. Ürünleri biliyor muyum? Şimdilik bilmiyorum. Çünkü bağıntıdan girenleri bulabilirim. Ama soru bana diyor ki HBrO ara üründür. O zaman HBrO burada oluşuyor. Burada harcanıyor. Net tepkimeye ara ürünler yazılmazdı. Bu şekilde olursa ara ürün oluyordu değil mi? Oluşup harcansaydı mesela A burada mesela oluştu. Diğer tepkimede harcandı. Böyle götürdüm. O zaman da katalizördü derdim. Tamam mı? Dikkat et. Buralara dikkat et. Bu ara ürün olmuş oldu bu şekilde. Ara ürün. Şimdi soru bana bir de neyi veriyor? Net tepkime veriyor. Bak şu net tepkime. Net tepkimeyi de yerine yazacak olursak ne oluyor? H2O2 artı 2 tane HBr gitti. 2 tane H2O artı Br2 demiş oldum ve artık bu iş tamam. Nasıl tamam? Dikkat et. HBrO zaten net tepkime de yok. H2O2 birinci basamaktan gelmiş. Yavaş basamaktan gelmiş. 2 tane HBr olmalıymış. O zaman bu ne yapacak? Diğer basamaktan gelecek. Yani buradan gelecek HBr. Hızlı basamağı arıyoruz biz. Bizim aradığımız basamak bu. Sonra dikkat et. Yukarıdaki tepkime tam olmuş mu ya? Olmamış sanki bak. HBrO. Şimdi O bununla birleşmiş. Bak oksijenin biri buraya giderse buradan bir de su çıkmak zorunda tepkimenin tam olması için. Değil mi? Çünkü oksijenin biri geldi bunun içine girdi. HBrO oldu. Bu şu kısım ne yaptı? H2O olarak kaldı. Bunlar da ürün olarak böyle oluştu yani. Hani öyle düşün. H2O burada oluştu. Ama dikkat et bak, net tepkimede iki tane H2O olacağı için ben hızlı adımdan da bir tane H2O getireyim ki 1, 1, 2 tane H2O olsun. Ve artı brom da ne yapacak? Mecbur buradan gelecek. Hızlı adımı bulduk mu kardeşim? Bak bulduk. Çok güzel bir soruydu yine. Görmemiz gereken bir soruydu. O zaman ne olacak? Doğru seçeneğim A seçeneği olmuş olacak. Gördüğün gibi Güzel sorularla her gün böyle kısa kısa sana çözüp işlerin mantığını anlatmaya çalışıyoruz sevgili kardeşim. Unutma, yavaş adım her zaman hızı belirleyen adımdır. Ona göre bağıntı yazılır. Ara ürün oluşup harcanandır. Katalizör tepkimeye girip girdiği gibi çıkanlardır. Ara ürünler ve katalizörler tepkime, net tepkimenin hız bağıntısına yazılmazlar. Bu şekilde soruları, hani bu bilgilere hakim olduğumuzda biz ne yapacağız? Artık gerisi atomlar korunacağı için bakmak olmuş olacak. Net tepkimeye hangi adımdan neler gelmiştir diye. Yani bu şekilde bu soruyu çözebilirdik. O zaman ben şimdilik burada kaldım. Ne yapalım? Güzel soru çözümleriyle her gün devam edelim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.